Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 11 Eylül 2023 Pazartesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan baş döndüren diplomasi trafiğine bugün de devam etti. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Hindistan'da düzenlenen G-20 Liderler Zirvesi'nden dönüş yolunda ise uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. CHP'li Sezgin Tanrıkulu'nun Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hedef alan iftirası için cezasız kalmayacak dedi. CHP'nin seçim öncesi Kandil'le yürüttüğü işbirliğini hatırlattı konuşmasında. Muhalefette yaşanan yerel seçim tartışmaları da soruldu tabii Erdoğan'a bu durumda. Mühür vurmakla bu iş olmaz dedi. Yerel seçimlerde CHP'nin eline düşen şehirlerimizi kurtaracağız diye ekledi. atv Haber başladı.
Neymiş? Sivillere vurmuş. Nerede o siviller?
Bu hakaret ve iftira cezasız kalmayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hindistan'dan dönüş yolunda gazetecilere yaptığı açıklamada CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hedef alan alçak iftirasına bu ifadelerle tepki gösterdi.
Ben beklerdim ki CHP'nin genel başkanı çıksın. Ey Tanrıkulu, sen kimden yanasın ya? Teröristlerden yana mısın? Yoksa bu ülkenin güvenlik güçlerinden yana mısın?
Erdoğan, Tanrıkulu'nun PKK ile YPG ile el ele kol kola dolaştığını hatırlattı. Milletle, milletin değerleriyle uzaktan yakından bağı olmayanların alçak iftiralarından başka bir şey değil bu, dedi.
Ülke değişiyor. Dünya değişiyor. Ama bunların millete bakışı asla ve asla değişmiyor.
Seçim sürecinde CHP'nin Kandil'den aldığı destekleri hatırlattı. Bu şahıs CHP kimliğiyle terör örgütünün kurulduğu köyden örgüte selam veriyordu dedi. Bu millet CHP ile terör örgütünün o dayanışmasını unutmadı, sandıkta da yanıtını verdi. Bu şahıs dünyanın en şerefli, en mert ordusuna dil uzatmanın cezasını hukuk önünde alacaktır diye devam etti. Erdoğan'a seçim sonrası restleşmelerle dağılan Millet İttifakı'nda yerel seçim için yaşanan tartışmalar da soruldu. Erdoğan, AK Parti belediyeciliğinden örnek verdi. Ankara, İstanbul ve İzmir'deki mevcut durumdan söz etti. Lafla, konuşmakla bu iş olmuyor. Mühür vurmakla bu iş olmuyor. Neyin mührü? Hangi selafetinde giydin çizmeleri geldin? Selafetiyle mücadele ettin. Bunların böyle bir derdi yok diye konuştu.
Muhalefetin millete ve milletin tercihlerine saygı duymayı artık öğrenmesi gerektiği kanaatindeyiz.
Tek dertleri rant ve koltuk olan muhalefetin ülkeye bir hayrı olmaz diye devam etti sözlerine. Kılıçdaroğlu için parantez açtı. CHP'nin Evlere Şenlik Genel Başkanı'nın durumu da farklı değil. O da koltuk hayalleriyle döndü dolaştı, en son mevcut koltuğunu koruyabilmek için masaları tokatlamaya kadar işi getirdi dedi. Yerel seçimlerde CHP'nin eline düşen şehirlerimizi kurtaracağız diye ekledi.
Recep Tayyip Erdoğan geldi.
Cumhurbaşkanı ekonomiye dönük de önemli mesajlar verdi. Atacağımız adımlar ekonomik alanda yıldızımızı parlatacak dedi. Kalıcı çözümlerin hayata geçirileceğine dikkat çekti. Enflasyonun düşüşü için önümüzdeki seneyi işaret etti.